Asırlardır bu topraklardasın. Sen bu toprakları vatan kılan Alparslan'ın evladısın. Sen inancına sarılarak fetihlere yürüyen Sultan Fatih'in evladısın. Sen tüm dünyaya adalet dağıtan tarihin evladısın. Adalet en çok senin hakkın. Bayrağına, inancına, işine dört elle sarılırsın. Ama yine de önce sen unutulur, önce sen yok sayılırsın. Dertlerinle, taleplerinle hatırlanmak senin hakkın. Birileri edebiyatını yapar vatanı sevmenin. Sen vatan edebiyatıyla ihale alıp dağıtan değil, vatanı sevmenin bedelini ödeyen tarafsın. En ufak bir haksızlığa uğramamak senin hakkın. Haram yiyenlerin sofrasını kuran değil, helal yiyenlerin hakkını koruyan bir irade senin hakkın. Dişinden tırnağından artırdığın, evladının rızkından kıstığın vergilerin bir kuruşunu dahi israf etmeyecek bir anlayış senin hakkın. Yüksek kiralarla dayanılmaz acılar yaşamak değil, makul kiralarda dayanıklı evlerde yaşamak senin hakkın. Yapılıp bozulan kaldırımlara harcanan para senin. İhalenin kime, nasıl verildiğini bilmek senin hakkın. Oyunu aldıktan sonra sana sırtını dönen değil, iş başına geldiğinde seninle sırt sırta veren bir yönetim senin hakkın. Hayatını kolaylaştıran, şehrini güzelleştiren, emanetine sahip çıkan bir belediyecilik senin hakkın. Her şehrin bir manzarası vardır. O manzaraya kaygıyla değil, umutla, güvenle, huzurla bakmak senin hakkın. Daha iyi bir yaşam senin hakkın.